Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi ellerinizle mini matkap nasıl monte edilir onu göreceğiz. Videoda, adım adım, gerekli malzemelerden başlayarak, mini matkabımızı sıfırdan nasıl oluşturacağımızı anlatacağım. Toplamda bireysel emeklilik sistemi temel parçayı bir araya getireceğiz ve sonunda çalışır vaziyette kendi mini matkabımıza sahip olacağız. Hazırsanız, başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte baskılı devre kartları için kullanabileceğiniz harika bir mini matkabı nasıl kendi ellerinizle yapabileceğinizi göstereceğim. Heyecan verici, değil mi? Hadi başlayalım. Öncelikle, bu mini matkabı yapmak için neler kullanabileceğimizden bahsedelim. Aslında, evinizde muhtemelen zaten bulunan birçok malzemeyi kullanabilirsiniz. Örneğin, eski bir kalem motorundan, küçük bir DC motorundan, bir pil yuvasından, ince bir metal çubuktan ve elbette matkap ucunuzdan bahsedebiliriz. Metal çubuk yerine ince bir vidada kullanabilirsiniz. Önemli olan, motorun gücüne uygun ve hassas bir şekilde çalışabilecek bir malzeme seçmeniz. Ayrıca, matkabın gövdesini oluşturmak için plastik bir tüp, kalem gövdesi veya benzeri bir şey kullanabilirsiniz. Yaratıcılığınızı konuşturun. Unutmayın, malzemelerin kalitesi ve uyumu, matkabınızın performansını doğrudan etkileyecektir. Bu yüzden, sağlam ve kaliteli malzemeler seçmeye özen gösterin. İnternette de bu malzemeleri kolayca bulabilirsiniz. Hatta bazıları evinizde zaten mevcut olabilir. Şimdi gelelim cihazı yapım algoritmasına. İlk adımımız, motorumuzu ve pil yuvasını bir araya getirmek olacak. Pil yuvasını, motorun voltajına uygun bir pil ile kullanmanız çok önemli. Yanlış voltaj kullanımı, motorunuzu yakabilir veya çalışmasını engelleyebilir. Bu yüzden, pil yuvasını ve pili dikkatlice seçin ve doğru bağlantıları yapın. Sonrasında, seçtiğiniz metal çubuğu veya vidayı, motorun ucuna sıkıca takmanız gerekiyor. Bu işlem için, küçük bir pense veya tornavida kullanabilirsiniz. Çubuğu veya vidayı sıkıca sabitlemek, matkabınızın titreşim yapmasını ve hassasiyetini kaybetmesini engelleyecektir. Ardından, matkap ucunuzu metal çubuğun veya vidanın ucuna takın. Bu adımda, matkap ucunun sıkıca oturması ve kolayca dönmemesi önemlidir. Son olarak, tüm parçaları seçtiğiniz gövde malzemesine monte edin.
Bu aşamada, yapıştırıcı veya bant kullanabilirsiniz. Amaç, tüm parçaların sağlam bir şekilde bir arada durmasını sağlamaktır. Bunu yaparken, motorun ve pil yuvasının rahatça yerleşebileceği bir alan bırakmayı unutmayın. Tüm bu adımları dikkatlice takip ederseniz, kendi mini matkabınızı kolayca yapabilirsiniz. Unutmayın, sabır ve dikkat, başarının anahtarıdır. Herhangi bir adımda zorlanırsanız, videoyu tekrar izleyebilir veya yorumlarda sorularınızı sorabilirsiniz. Umarım bu bilgiler size yardımcı olmuştur. Başarılar. Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte baskılı devre kartları için kullanabileceğimiz harika bir mini matkap yapacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak mini aynamızı hazırlamamız gerekiyor. Bu aşamada küçük ve ince bir ayna parçasına ihtiyacımız var. Ben yaklaşık 3 santimetre çapında bir ayna kullandım. Ama siz kendi tercihinize göre daha büyük veya daha küçük bir ayna kullanabilirsiniz. Önemli olan, aynanın yeterince küçük ve hassas olması, böylece küçük delikler açabilmemiz. Aynayı dikkatlice, keskin bir bıçak veya özel bir ayna kesme aletiyle kesebilirsiniz. Keserken mutlaka koruyucu gözlük kullanmayı unutmayın, güvenlik her şeyden önce. Aynayı kestikten sonra, kenarlarını hafifçe zımparalayarak pürüzsüz hale getirmenizde fayda var. Bu, hem daha güvenli hem de daha estetik bir görünüm sağlayacaktır. Şimdi gövdeyi hazırlama zamanı. Gövde için sağlam ve dayanıklı bir malzemeye ihtiyacımız var. Ben, atık plastik bir kutudan küçük bir parça kullandım. Siz, ahşap, metal veya başka bir uygun malzeme de kullanabilirsiniz. Önemli olan, aynayı ve diğer parçaları güvenli bir şekilde sabitleyebileceğimiz kadar sağlam olması. Gövdeyi, aynamızın boyutuna göre şekillendirip kesmemiz gerekiyor. Burada hassas bir kesim yapmak çok önemli, çünkü aynanın gövdeye tam oturması gerekiyor. Kesim işlemini tamamladıktan sonra, gövdeyi temizleyip, gerekirse zımparalayarak pürüzleri gideriyoruz. Son olarak, tüm elemanları birleştirme aşamasına geldik. Aynayı, gövdenin ön tarafına dikkatlice yapıştıracağız. Güçlü bir yapıştırıcı kullanmanız önemli, çünkü ayna sürekli hareket halinde olacak. Yapıştırıcıyı uyguladıktan sonra, aynanın düzgün bir şekilde oturmasını sağlamak için birkaç dakika bekleyin. Daha sonra, matkabın motorunu ve diğer elektronik bileşenlerini gövdeye monte edeceğiz. Bu aşamada, devre şemasına ve kullandığınız motorun özelliklerine dikkat etmeniz gerekiyor. Bileşenleri doğru bir şekilde bağlamanız, matkabın düzgün çalışması için çok önemli.
Bütün parçalar yerleştirildikten sonra, gövdeyi kapatabilir ve mini matkabımızı test edebiliriz. Umarım bu mini matkap projesi size yardımcı olmuştur. Unutmayın, her zaman güvenlik önlemlerini alarak çalışmalısınız. Yeni videolarımda görüşmek üzere.